Çok güzel bir yer burası.
Dünyaya girince annem duyduklarına inanamayacak. Senin sırrını çözdüm Nana.
Bence annen hiçbir şey duymayacak. Tabii ki sen de hatırlamayacaksın.
Bu Şoker de nerede kaldı?
Emre, içimde kötü bir his var. Gel bu işten vazgeçelim.
Sanırım haklısın. Bence de gitmemiz hiç doğru olmayacak.
Eğer gidersek hem bizim hem de Nana'nın başı derde girebilir.
Belki bir gün görebiliriz orayı.
Belki de bir gün.
Yüzmesini biliyor musun?
Evet çocuklar, demek hazırsınız. Hepimiz için mükemmel bir deneyim olacak. Çok iyi vakit geçireceğiz. Ben bir servislere bakayım.
Şey öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Bu kamp için size çok teşekkür etmek istedik.
<laughs> Çok eğleneceğiz ve çok şeyler öğreneceksiniz çocuklar.
Eğer kampta benim sözümden çıkmazsanız başınız belaya girmez.
Ya ne demezsin. Çok gıcık çok.
Tamam çocuklar tamam. Hadi bakalım herkes yerine geçsin. Şimdi asker gibi uygun adım izci marşıyla gidiyoruz.
Tamam.
Haydi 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 izci.
Aa, döndünüz mü?
Evet, çok güzel geçti.
Sen nereden geliyorsun?
Sinemadan. Babanla Simge yalnız kalsınlar diye sinemaya gittim.
Geldiniz mi?
Nasıldı bakalım çocuklar?
Çok güzeldi ama çok yorulduk. Hemen uyumak istiyorum anne.
Tamam kızım, hemen eve geçiyoruz. Harika bir geceydi Hakan'cığım. Teşekkürler. İyi geceler. Hadi kızım.
Hadi geçin bakalım. Uyudular mı?
Hı hı. Hemen. Çok yorulmuşlar. Ben şunları toplayayım.
Sonra yaparsın, gelsene. Bir şey söylemeyecek misin?
Anlamadım.
Hani ben ve Simge burada baş başa.
Beni ne ilgilendirir?
Böyle yapma ama. Bir şey söylemeyecek misin?
İlla bir şey söylemem gerekiyor yani. Pekala. Nasıl geçti geceniz? Eğlendiniz mi?
Fena değildi. Bak aslında benim aklımda hiç böyle bir şey yoktu. Yani Simge ısrar edince hayır diyemedim, biliyorsun sağlığı iyi değil. Korktum açıkçası.
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Neyse ben yatayım.
Senin gecen nasıl geçti? Bizim yüzümüzden sıkılmadın umarım.
Yo, eğlenceliydi aslında. Güzel bir filme gittim.
Ya, nasıl bir filmdi?
Ee, birkaç çocuk sihirli bir ülkeye kaçırılıyor. Daha önce orada yaşamış olan kahramanımız da çok sevdiği çocukları kurtarmak için tekrar sihirli ülkeye gidiyor. Bir sürü macera yaşıyorlar. Sonra çocukları kurtarıp dünyaya geri dönüyorlar.
Eğlenceli bir filme benziyor. Hiç aşk yok muydu içinde?
Bilmem. Orasını pek anlamadım. Biraz bizim yorumumuza bırakılmıştı.
İlginç bir film olmalı. Adı neydi?
Bez Bebek.
Bez Bebek mi?
Hı hı. Bez Bebek.
Hmm. İlginç olmalı.